Hadi yap. Yap.
Konsantre olamıyorum.
Yap.
Tamam yeter.
Simanız bana tanıdık geldi. Biz tanışmış mıydık daha önce?
Yo, bir iki kere çalıştığınız otele tüp getirdim. Oradan kafanıza kazınmış olabilirim.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, merhaba olalı. Yıllardır böylesine güzel bir suret görmedi hanımefendi. Benim olayım esmer gülüm.
Çıkartamadım, kusura bakmayın. Ben Leyla.
Ha, ben de mezun. <laughs> Leyla Hanım meczup olduk biz şimdi ya. <laughs> Bence komik. Ben Fikçi Tüpret. Aman Tüpçü Fikret. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İyi günler.
O nasıl iyi günler demek be Leyla. İlkokuldaymışım da vali çıkıp okullar kar tatilinde demiş gibi içim kıpır kıpır ya. Yengeni gördün mü Toraman? Pehlivanlılar dururken ha ha ha. Pehlivanlar hop hop hop. Hoppa. Ulan her fırsatı değerlendirin ha. Bir mutluluk yaşatmayın bana.
Bana bak lan. O kütük mütük ne bak? Ne yapıyorsun o kütüklerle?
Hiç. Götüme sokacağım. Bir tane vereyim sana.
Ver git lan!
Tövbe ya Rabbim, tövbe ya.
Bok herif!
Şimdi belanı siktim şişko.
Aşırı sıkışmıştı, manyak bir basınç vardı üstünde. Ben de birden aniden el attım, yüklenince pat dedi yüzüne boşalıverdi. Bak o şifa. Şifa onu yüzüne sür, yaydır buraları hep.
Ölmüşlerine kavuşturacağım seni.
Bana bak Samet, benim cinimi kızdırma, attırırım seni buradan ha.
Oğlum ne oluyor lan, kim kimi aldı?
Bu ne? Boş boş konuşma gerizekalı, benim canımı sıkma. Ben sabah eczaneden gittim, güneş kremi aldım, benim yüzümde güneş alerjim var ya benim. Açılmadı birden o patladı adam yüzüne ya.
Senin alerjine sokayım ben, alerjine. Vampir sanki amına koyduğum güneş alerjisi varmış. Elim ayağım titriyor ya.
Adam nasıl kaldırılırmış öğrendiniz mi?
Gündüz yatın oğlum. <laughs> Gece sabaha kadar.